Selamlar herkese, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yeni bir saç rengi açıcı ürün tanıtacağım. Biliyorsunuz ki saç açma sevdasına bir kere kapıldığımdan dolayı yıllardır bu ürünleri kullanarak saç rengimi açıyorum. Saçımda şu an hiç boya yok, sadece bu tarz ürünleri kullanarak bu rengi elde ettim. Ve bir süredir de yeni bir ürün deniyorum aslında. Bunu da Instagram'dan sizinle paylaşmıştım. Eğer Instagram'dan beni takip etmiyorsanız kullanıcı adım buralarda bir yerde yazıyor olacak. 10 seneden fazladır bu tarz ürünleri kullanıyorum. O yüzden neyin iyi neyin kötü olduğunu çok iyi anlıyorum aslında. Sizlere de bu konuda rehberlik etmek amaçlı bu tarz videolar çekiyorum. Bugün sizlere bahsedeceğim ürün Palette'nin renk açıcı spreyi. Bu ürün kalıcı olarak saç renginizin açılmasını sağlıyor. Eşsiz sarılar demiş. Bence oldukça başarılı bir pazarlama ismi. Güneş ışığı etkisi, aşamalı renk açma 2 tona kadar etkili sonuç alırsınız diyor. Ben bu ürünü yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Neredeyse bitti, çok az kaldı içinde. Biraz araştırma yaptım ve ürünün gerçekten hem seveni çok fazla hem sevmeyeni çok fazla. Ben de ikisinin arasında kalmış durumdayım aslında. Yani ne çok sevdim ne de hiç sevmedim diyemem. İyi yanları ve kötü yanları var tabii ki de her açıcının olduğu gibi. İlk olarak ürünün kutusundan ve görünüşünden bahsetmek istiyorum. Böyle mavi fısfıslı bir yapısı mevcut. Spreyli olması bence oldukça güzel. Bu beni çok heyecanlandırmıştı başta. Çünkü Sunkiss gibi jel formülleri sevmeyen insanlar çok fazla mevcut. Ben de genelde sprey ürünleri tercih etmeyi seviyorum ama burada sevmediğim bir özellik var ki spreyi gerçekten çok kötü. Şöyle göstereyim size. Yani spreyin dağılışı gerçekten kötü. Çok yoğun ve direkt su gibi fışkırıyor. Yani yumuşak bir geçiş vermiyor. Bu da neden bir olumsuzluk? Çünkü saçımıza mesela sıktığımız zaman o ürün direkt böyle çat diye yapışıyor, burada kalıyor. Daha yumuşak bir sprey kullanılsaydı saçımıza bunu yedirmemiz daha kolay olurdu diye düşünüyorum. Diğer yandan kokusuna gelecek olursak kokusunu ben pek fazla sevmedim açıkçası. Yani yine güzel parfümlü bir kokusu var. Ama aynı zamanda böyle genzinizi yakan da bir kokusu var. Çünkü direkt yüzünüze yakın bir temasta kullandığınız için ürünü bir süre sonra sizi kokusu rahatsız etmeye başlıyor. Yani eğer Sunkiss gibi güzel kokmasını bekliyorsanız açıkçası. Fakat sevdiğim bir yanı var ki açıcı etkisi oldukça yoğun. Yani bu hem iyi hem kötü. Şöyle, eğer hızlı etki almak istiyorsanız bu ürün tam size göre. Gerçekten bir iki kullanımda çok hızlı bir şekilde etkisini gösteren bir ürün. Diğer yandan da bu kadar hızlı etki ettiğine göre aslında demek ki içinde yoğun bir açıcı ve yoğun kimyasallar var ve saçınıza daha fazla zarar verebiliyor. Bu ürünü nasıl kullandığımı anlatayım biraz. Tüm saçıma uyguladım. İstediğim yerlere yoğunluklu olarak uyguladım.
Ardından güneşe çıktım. Bu ürünü kullanırken kesinlikle fön makinesi, kurutma makinesi kullanmadım. Çünkü fön makineleri saçınızı daha çok turuncu yapmasına sağlıyor. Daha da yeni denediğim bir ürün olduğu için böyle bir risk kesinlikle almak istemedim. O yüzden güneşlenirken, plaja indiğim zaman hep çantamda bulundurdum. Canım isteyince de hemen uygulayıp, tarayıp güzelce güneşin altında kuruttum. Benim gözlemlediğim kadarıyla saçımın bazı yerlerinde bebeksi tonlarda bir açılmış gördüğünüz gibi, mesela şuralarda veya alt kısımlarda. Buraları daha yakından çekeceğim ama bu ürünü kullandıktan sonra daha böyle bir küllü açılma elde ettim. Ama yine de söylüyorum, kesinlikle güneşin altında kurutun saçınızı, fön makinesiyle kurutmayın. Beğenmediğim bir yönü yine <laughs> biraz fazla beğenmediğim bir yönü olmuş. Şöyle ki biraz zor bir ürün, nasıl anlatayım? Saçınızı yıkamanız gerekiyor bu ürünü kullandıktan sonra. Ben plajda kullandım dedim. Eğer böyle bir şansınız varsa siz de plajda denize, havuza girip çıkarken kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi içerisinde çok yoğun bir açıcı olduğu için saçınızı sertleştiriyor. Saçınıza sıkıyorsunuz. Ardından saçınız bir anda kas katı oluyor. Yani hani böyle denize girip çıkmışsınız ama günlerce de yıkanmamışsınız gibi saçlarınız kas katı oluyor. Yani saçınızı bu şekilde bekleyip de gününüze devam etmeniz kesinlikle imkansız. Üzerine ben bir de saçımın iyice dipleri açılsın diye topuz yapmıştım, toplamıştım, öyle beklemiştim. Saçımı açtıktan sonra yani saçım o kadar kötüydü ki yani biraz dikkatli kullanın, bu konuda da uyarayım. Yani şöyle bir kullanım söz konusu değil kesinlikle. Ben bunu sıkayım, güneşe çıkayım, bekleyeyim, akşama da o şekilde saçımla öyle gezeyim diye bir şey mümkün değil. Çoğu saç açıcıları ben bu şekilde kullanıyorum zaten. Normalde banyodan çıktıktan sonra uyguluyorum mesela ıslak saçıma. Ardından bekliyorum ve saçımı tekrar yıkama ihtiyacı duymuyorum. Ürünün üzerinde ıslak saça uygulayın yazıyor. O sebeple ben ilk kullandığımda duştan çıktım, saçımı temizledim, ıslak saçıma uyguladım ve güneşin altında bekledim. Ama saçım hem yapış yapış oldu hem kas katı oldu. Yani güne o şekilde devam edemeyeceğim için tekrar saçımı yıkamak zorunda kaldım. Yani alt tarafı saç rengimi açacağım. Bu kadar çok komplike <laughs> bir ürün olmamalıydı yani bu. Eğer yıkanmadan önce kullanırsanız sizin için daha mantıklı olacaktır. Bir de eldiven konusu var. Bütün saç açıcı ürünlerin arkasında mutlaka kullanırken eldiven takmanız gerektiği yazar zaten. Bu bir uyarıdır. Büyük bir şekilde bunlar yazar. Bir önceki saç açma videomu izlediyseniz eğer orada yine ben kullanırken eldiven kullanmamıştım. Genelde eldiven kullanma taraftarı değilim. Çünkü hızlı bir şekilde yaptığım için bir de plaja eldiven taşı, orada giy çıkar, onlarla uğraşmıyorum. Hemen hızlı bir şekilde fıs fısla sıkıp tarıyorum. Ama dediğim gibi bunun fıs fısı kötü olduğu için, spreyi kötü olduğu için elimle oraları düzeltmek zorunda kaldım.
Elimle düzeltince ne oldu? Ellerinizi anında anında ellerinizi tahriş ediyor. Ve elleriniz bayağı kaşınabiliyor. Beyaz beyaz pul pul oluyor. Sanki elinize böyle Japon yapıştırıcısı gelmiş gibi elleriniz geriliyor vesaire. Ama tabii yıkadığınız zaman, birkaç kere sabunladığınız zaman o etki geçiyor. Normalde bazı ürünleri eldiven takmadan da kullanabiliyorum ama bu ürünü kesinlikle eldiven takmadan kullanamazsınız. Genellikle bana saç açıcı ürünler hakkında gerek Instagram'dan gerek YouTube yorumlarında çok fazla soru geliyor. Saçımız zarar görür mü? Saçıma zarar verir mi? Saçım kırılır mı? Yıpranır mı? Vesaire diye. Bu sizin kullanma sıklığınıza bağlı. Bunu her seferinde dile getiriyorum. Ama fark ettim ki bu ürün biraz daha fazla zarar veriyor saçınıza diğer ürünlere göre. Çünkü tekrar ediyorum, içindeki açıcı ve kimyasal maddeler oldukça yoğun belli ki. Bu ürünü kullandıktan sonra saçımda ekstra bir kırılma, yıpranma ve kuruma fark ettim. Özellikle saç uçlarımda, çünkü saç uçlarıma yoğun olarak kullandım bu ürünü. Biliyorum çok fazla ürüne gömdüm ve çok olumsuz konuştum gibi oldu. Ama genel olarak bir sonuç çıkarmam gerekirse bu ürünü sevmedim diyemem. Çünkü gerçekten çok sevdim. Evet, kötü yanları çok fazla. Geliştirilmesi gereken yanları gerçekten çok fazla. Ama yine de berbat bir ürün diyemem. Çünkü en sevdiğim şey gerçekten verdiği açıcının tonu benim çok hoşuma gitti. Bilmiyorum, internette turunculaşma yaptı diye şikayet edenler vardır. Bu hepimizin saçında farklı etki gösterebilir bu ürünler. Kesinlikle herkes de aynı etkiyi verecek diye bir şey yok. Saçlarımın arasında böyle bebek sarıları oluştu bu ürünü kullandıktan sonra. Benim de zaten tam elde etmek istediğim görüntü buydu. Onun dışında dediğim gibi geliştirilmesi gereken yönler var. Evet, ama sonuç olarak ben sonucu çok beğendim. Çok memnun kaldım. Ayrıca diyor ki bu ürünün 16 yaşının altındaki kişiler için kullanımı uygun değildir. Kaş ve kirpikleri boyamak için kesinlikle kullanmayın. Bana birkaç takipçim daha bunu sormuştu. Kaşlarımıza, kirpiklerimize sürebilir miyiz saç açıcı ürünleri diye. Kesinlikle kullanmayın. Sakın öyle bir şey yapmayın. Hadi saçınıza zarar verir, onu toparlayabilirsiniz ama kaş ve kirpiği kesinlikle geri kazanamazsınız. O yüzden sakın kaşınıza ve kirpiğinize sürmeyin çocuklar. Eğer saç deriniz hassas, tahriş olmuş veya zarar görmüş ise bu ürünü kullanmayın diye de uyarı yapmışlar. Çünkü içerisindeki kimyasallar saçlarınıza daha da fazla zarar verecektir. Eğer alerjik bir yapınız varsa zaten kullanmadan önce küçük bir test yapıp denemeniz gerekiyor. Bu ürün saçlarınızda kalıcı bir renk açma işlemi sağlayacaktır. Yani saçımı geçici olarak açayım sonra yıkandıkça o renk akar diye düşünmeyin. Bu kalıcı bir işlem. Yani saçınıza bir kere sürdüğünüz zaman saçınız kendiliğinden de güneşe maruz kaldıkça açılmaya devam edecektir.
Aynı zamanda bu ürünü boyalı saçlar için kullanamıyoruz maalesef. Saçlarınız doğal kahverengi ve kumral tonlarındaysa gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Kullandığınız miktar kadar saçlarınız gittikçe var olan tondan açılmaya devam edecektir. Bir de ürünün üzerinde şöyle bir uyarı var ki, ürünün kıyafetlerinize ya da takılarınıza bulaşmamasına dikkat edin. Kesinlikle kıyafetlerinize bulaştırmayın. Özellikle benim yaptığım gibi salak gibi gidip de beyaz tişörtünüz varken saçınızı açmaya ve bu ürünü kullanmaya kalkmayın. Ben maalesef böyle bir hata yaptım. Üstümde beyaz tişört varken bu ürünü kullandım. Tabii saçlarım da uzun olduğu için bu şekilde sıktım ürünü. Ardından tararken tabii tişörtümün üzerine geldi ürün mecburen. Beklerken de bu şekilde tişörtümde beklediğim için hem arka kısmı hem de ön kısmı beyaz tişörtümün buraları komple sarardı. O tişört tabii ki sonra çöp oldu. Geri getiremedik o tişörtü. O yüzden dikkatli olunuz diyorum. Evet, videonun sonuna geldik. Palette'nin saç rengi açıcı spreyi hakkındaki deneyimlerim bu şekildeydi. Eğer siz de kullandıysanız yorumlarınızı çok merak ediyorum. Yorumlar kısmına lütfen yazın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.